Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün özellikle yazarlık serüveninden bahsedeceğim sizlere.
Harika. Konuğumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni ve yazar Oğuz Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki e, öncelikle eğitim hayatından bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Mesleğim Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği.
Ne güzel.
E, bunun yanı sıra bir yazarım aynı zamanda. Ama yazarı, yazarlığı bir ünvan olarak kabul edersek daha doğru olur bence.
Şahane.
Meslek olarak şu an için e, düşünmüyorum kariyer hayatımda.
Tabii.
Bir ünvan olarak kullanabiliriz.
Harika.
Aslında öğretmenim. Öğretmeyi çok seviyorum. Ama belki de en çok sevdiğim şey öğrenmek.
O da şahane. Değil mi?
Kesinlikle.
Eğitim hayat boyu olmalı.
Evet.
Bu değişen dünyada, değil mi? Bütün yenilikleri takip edip bir şeyler öğrenmek çok önemli.
Evet, kesinlikle. Ee, öğrenmeyi sevmemin aslında sebebi de şu. Ben çok yenilikçi bir insanım.
Hı hı.
Kesinlikle klişelerle e, ders anlatmayı sevmiyorum. E, bizim hitap ettiğimiz Z kuşağı bireyleri özellikle klişe yöntemlerle ders anlatılmasını anlatılmasından oldukça hoşlanmıyor.
Tabii.
Bu yüzden e, proje destekli ve teknoloji destekli eğitimi her zaman ben ön planda tutuyorum.
Harika. Peki yazarlık serüveniniz nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Aslında e, bu serüvenin bence çok keyifli bir hikayesi var.
Lütfen.
İzninizle ondan bahsetmek isterim biraz.
Çok mutlu oluruz.
Üniversite sıralarındayken biz bir e, grup kurmuştuk. Aslında bu Cemal Süreyyalar, Turgut Uyarlar gibi olmayı her zaman hayal etmiştik. Ve bir manifesto yayınladık. Bu manifestoda biz e, Üçüncü Yeniciler adını verdik grubumuza.
Ha, ne güzel.
Bu manifestoda garipçiler ve ikinci yenicilerin şiir özelliklerini birleştirmeyi hedefledik. Tabii zor bir süreç oldu ve bir yayın organımız olmasını düşündük her zaman.
Hı hı.
Bir dergi çıkarmayı planladık.
Evet.
Gerçekten zor bir süreçti. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü bir üniversite öğrencisinin bir kere maddi bir olanı yok.
Tabii. Çok maliyetli bir iş.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Biz e, şu yöntemi tercih ettik. Çevredeki bütün işletmeleri şöyle bir takım elbise giyerek e, dolaştık ve sponsorluk aradık kendimize.
Evet.
Zor bir süreçte aradık, taradık, bulamadık fakat sonunda bunu başardık ve dergimize bir sponsor bulduk.
Harika.
Yaklaşık dört sayı kadar çıkardık. Tabii bir de bunun arka planında yasal izinleri var. Onları alması da çok zordu.
Tabii. Evet.
Ee, bu yasal izinleri de aldıktan sonra dergimizi dört sayı kadar çıkardık ve dergi <clears throat> dergimizi yayın organı olarak kullandık. Aynı zamanda bu arkadaşlarımızla beraber haftada bir gün olmak üzere şiir dinletileri düzenledik. Üniversite öğrencileri ve çevre arkadaşlarımız tarafından oldukça sevildi bu dinletiler. Bir süre aşağı yukarı bir yıl kadar devam etti. Ben bu sıralarda önce kendi çıkardığımız dergi, daha sonra yerel dergiler ve ulusal dergiler olmak üzere birçok dergiye yazılarımı gönderdim. Bu şekilde başladı.
Ne güzel.
Daha sonra devam etti tabii ki.
Çok tebrikler. Daha nice başarılar inşallah hocam.
Teşekkür ederim.
Ne güzel bir atılım.
Ee, teşekkür ederim. İlk kitabımı şöyle göstermek isterim hatta.
Lütfen, lütfen.
İlk kitabım bir şiir kitabı. Ama belki şöyle söyleyebiliriz tabiri caizse bilindi, bilinen şiir kitaplarından değil. Her şiirin bir hikayesi vardır düstur ediniyor kendisine.
Hı hı.
Bu cümleyi düstur ediniyor.
Evet. Tabii.
Ve şiirler yazılırken yazar, şair ne hissediyor? Bunu anlatmaya çalıştım bu kitabımda. iki bin on beş senesinde yayınlandı.
Harika.
Daha sonra belki şu hikayeden baş, bahsetmeden geçmek istemiyorum.
Çok güzel. Tabii.
Orhan Kemal ile Nazım Hikmet'in tanışma hikayeleri vardır. Özellikle cezaevinde.
Hı hı.
E, bu hikayede Orhan Kemal şiirlerini Nazım Hikmet'e sunuyor.
Evet.
Nazım Hikmet galiba şiirlerini sevmiyor. Daha sonrasında Orhan Kemal'in yatağı üzerinde bir öykü buluyor. Nazım Hikmet bunu okuyor. Ve sonrasında Orhan Kemal'e söylediği şu: Birader sen düz yazıya geç. Düz yazıya geçmelisin. Benim de biraz öyle oldu. Bir üstadım diyebileceğim bir kişi tarafından yazdığım kısa hikayeler çok beğenildi ve sen düz yazıya geçmelisin denildi.
Ne güzel.
Ben de bir roman yazmaya karar verdim.
Şahane.
Bu romanımın yazma süreci oldukça uzun sürdü. üç dört yıl kadar uzun sürdü. Sonunda iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında bu romanımı çıkarmayı başardım. İsmi e, Kılavuzun Pusulası.
Güzel. Evet.
Çok ilginç bir hikayesi var. Belki bundan bahsetmek isterim.
Lütfen.
E, Kaşgarlı Mahmut bizim Türkçemizde çok önemli yer olan bir dil bilgini.
Evet.
Bizim ilk Türkçe sözlüğümüzü bin sene önce kadar yazmış bir yazarımız. Kaşgarlı Mahmut'un aynı zamanda bulunamayan bir eseri var. Bir üniversite öğrencisi ailesinden uzakta tek başına yaşarken garip rüyalar görmeye başlıyor. Rüyasında Kaşgarlı Mahmut'u görüyor ve bu Türkçemiz için çok önemli olan eseri ondan bulmasını istiyor. Biraz hayal, biraz gerçek, hatta hayal ve gerçeğin birbirine karıştığı bir hikaye okuyucularımızla buluşturduk.
Hı. Ne güzel. Şahane. Çok tebrikler. Bir tane daha var galiba.
Ben teşekkür ederim. Evet, bu da kitabın ismi aslında kendisini bize anlatıyor.
Evet.
Özümden sözüme.
Ne güzel.
Denemelerle e, yoğrulmuş bir kitap. Hatta şunu size okumak isterim.
Harika. Tabii.
Bazen bir kitap okursun, yazarı sen olursun. Kesinlikle bu cümle bizim okuduğumuz kitaplarda kendimizi bulmamızı ifade ediyor.
Tabii. Çok önemli.
Okuyucularımız da kesinlikle, kesinlikle.
Bizden bir şey olacak için.
Okuyucularımız bunu okuduğunda kendilerinden bir şey bulacaktır mutlaka.
Şahane. Peki kendinize idol edindiğiniz, eee, bir yazar var mı size rol model olan?
Evet. Şimdi bu soruya şöyle cevap vermek isterim. İdol olarak edindiğim tek bir şair ya da tek bir yazar aslında yok. Benim her okuduğum kitap, her e, okuduğum yazar benim idolümdür. Mutlaka onlardan bir parça koparırım ve kendime alırım.
Güzel, harika. Geleceğe dair vizyonunuzdan bahseder misiniz?
Tabii ki geleceğe dair vizyonumda öncelikle öğretmenlik mesleğinden yola çıkmak istiyorum. Hiçbir zaman çağın gerisinde kalmamak benim vizyonumun ana noktasını oluşturuyor.
Peki yazarlık e, hayatında, belki ileride bunu meslek olarak da yapacağım bilemiyorum ama şu anlık yazarlık hayatında diyelim ya da yazarlık kariyerimde diyelim. Yazarlık kariyerimde ise bunun tam tersi, çağın gerisinde kalmak. Yani o bu kitapların içerisindeki bu yeni kitap kokusu, bu dijitalleştiğinde kesinlikle insanların ruhundan, evet kesinlikle katılıyorum.
Evet. Hı. Tat farklı.
Mutlaka bu, bu ruhu bu sayfalarda bulmak lazım.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki kimler bu mesleği yapmalı, yapmak için hangi özelliklere sahip olmak lazım?
Evet, güzel bir soru. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Rica ederiz.
Ee, öncelikle şu noktaya değinmek isterim. Ee, bu mesleği profesyonel anlamda yapmak isteyen birinin öncelikle çok okuması, belki bundan da önemlisi çok çok gözlem yapması gerekir.
Son derece önemli.
Evet.
Yani, böyle algılar açık olacak, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Etrafını tarayacak. Herkesten, her şeyden, eee, aslında bir, eee, hikâye çıkabilir.
Kesinlikle çok doğru bir cümle.
Değil mi?
Evet.
Onları güzel algılamak, eee, güzel gözlemler yapmak.
Evet.
Bir de not alır mısınız kitap yazarken? Gün içinde bir fikir gelir aklınıza.
Tabii ki. Son zamanlarda bunu biraz dijitalleştirdim aslında ama bir not defterim vardır benim.
Tabii.
Şöyle biraz da eski ciltli bir şey. Her zaman çantamda durur. Yani bir yazarın veya şairin ne zaman, nerede, aklına ne geleceği belli olmuyor.
Tabii, ilham geleceği birden.
O yüzden ama dediğim gibi bunu son zamanlarda biraz dijitalleştirdim. Belki okumak dijital olması kötü bir şey ama yazmak için çağın gerisinde kalmamak lazım.
Güzel, şahane. Hocam sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik.
Kesinlikle aynı düşünceleri.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Son olarak izleyicilerime şunu söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, Kılavuzun Pusulası romanında da bahsedilen bir konu aslında.
Hı hı.
İş hayatımızda, günlük hayatımızda gerçekten çok fazla strese maruz kalıyoruz.
Evet.
Ama okumak bu stresi alıyor. Özellikle son yıllarda araştırma konusu da oldu.
Kesinlikle.
Biblioterapi diye bir yöntem var. Bunu psikologlar benden çok çok daha iyi bilecektir.
Tabii.
Yani kitaplarla iyileşmek.
Kesinlikle.
Ben şöyle bir şifre olduğunu düşünüyorum. Doğru insanla doğru kitabı en doğru zamanda eşleştirdiğimizde o insan iyileşecektir.
Eşleştirmek. Terapi.
Kesinlikle.
Mükemmel. Ülkemizde okuma, eee, oranının da artmasını temenni ediyoruz.
O en büyük temennimiz.
Değil mi? Eee, TÜYAP, eee, Kitap Fuarı'na gitmiştim.
Kesinlikle.
Eee, tabii eski yıllara göre azalma var ama yine de ilgi var. Eee, bu da güzel bir şey.
Evet, ilgi devam ediyor.
Daha da artsın.
İnşallah daha da artar.
İnşallah hocam.
Temennimiz.
Bugünkü konuğumuz Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni ve yazar Oğuz Yılmaz'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için tekrar çok teşekkürler.
Ben tekrar teşekkür ederim.
Çok mersi. Sağ olun efendim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.